Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı BUSKİ 431 farklı parametre üzerinden yürüttüğü çalışmalarla Bursa'nın içme suyu kalitesini önemli ölçüde arttırıyor.
Dünya Sağlık Örgütü'nün kriterleri vardı. Bu kriterlerin içme suyunda analizlerinin yapılması ve Bursalılarla paylaşılmasını arzu etmiştik. Neticede ilave aletlerle birlikte bu gerçekleşti ve bugün itibariyle 431 kriteri şu anda arkadaşlarımız burada inceliyorlar ve Dünya Sağlık Örgütü'nün gerçekten bize içme suyu hakkında bu suyu bu şekilde bu kriterleri ölçerseniz ve bu kriterlerde onların belirlemiş olduğu standartlar, o standartların altında kaldığı sürece su rahatlıkla içilebilir, sağlıklı bir sudur. Hiç çekinmeden bu suyu tüketebilirsiniz diyor. Biz de BUSKİ olarak bunu gerçekleştirdik. Bundan böyle artık Bursa'ya gelen ya da Bursalılar çeşmeden suyu rahatlıkla içebilirler. Artık çeşme suyunu içeceğiz.